Merhaba değerli arkadaşlar. Kripto paralarla ilgili günlük teknik analiz verileri paylaştığımız kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yasin Özel. Bugün 23 Şubat 2022 Çarşamba. Hepiniz için güzel bir gün olmasını diliyorum. Bugünkü analiz listemizde sizlerden gelen istekler üzerine Bitcoin, Ethereum, Create, THETA, Compound, Chiliz, Axie Infinity, MINA, Audios ve Gala kripto paralarının günlük periyotlardaki teknik analiz sonuçlarını, trendleri ve gün içerisinde bizleri bekleyen destek ve direnç seviyelerini dolar endeksli dijital para olan USDT bazında anlatımını gerçekleştireceğiz. Umarım içeriği sizler için faydalı bir video olur arkadaşlar. Şimdi genel piyasa durumuna kısa bir göz attıktan sonra teknik verilerle videomuza devam edeceğiz. Şu an saat 04.59 itibariyle kripto para total piyasa hacminin 1.691 trilyon dolar, Bitcoin dominansının ise %42.71 seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar, kısa vadeli alım satım yapmayı düşünen arkadaşlarımızın gün içerisinde işleme girmeden önce kendilerine mutlaka bir stop loss seviyesi belirlemelerini ve işleme girdikten sonra da iz süren stop uygulamasının her zaman için faydanız olacağını tekrardan hatırlatmak isterim. Şimdi teknik verilerimize Bitcoin ile başlıyoruz. İyi seyirler diliyorum. Şu an saat 05 itibariyle güncel fiyatı 38.096 dolar olan Bitcoin için Fibonacci göstergelerine göre bugün gün içerisinde göreceğimiz birinci direnç seviyesi 38.450. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda göreceğimiz ikinci direnç seviyesi 38.935 ve buraya da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi 39.700 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğin 36.910, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğin 36.440 ve üçüncü desteğin ise 35.670 dolardan alacağını görüyoruz. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı stokastik RSI'de aşırı satışlar olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe sat sinyali verdiğini görüyoruz arkadaşlar. Bitcoin için ATR 14 indikatöründe düşük hareketli volatilite sinyali alınırken günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğunu görüyoruz. Aramıza yeni katılan ve videomuzu ilk defa izleyen arkadaşlarımız için burada kullandığımız 14 zamanlı stokastik RSI, 12,26 zamanlı MACD indikatörü ve ATR 14 indikatörünün ne anlama geldiğini ve nasıl kullanıldıklarını videomuzun açıklama kısmından okuyup oradan detaylı bilgi edinebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda genel istatistik rapor hazırlama ve SPSS programı ile ilgili danışmanlık hizmeti için de e-mail yoluyla benimle iletişim kurabilirsiniz. Teknik verilerimize Ethereum'la devam ediyoruz. Şu an saat 05.02 itibariyle güncel fiyatı 2618 dolar olan Ethereum için Fibonacci göstergelerine göre bugün gün içerisinde geçerli olan birinci direnç seviyesi 2660 dolar. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda ikinci direnç seviyesi 2700 ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi 2760 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğin 2540, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğin 2500 ve burayı da kırması durumunda üçüncü desteğini 2440 dolardan alacağını görüyoruz. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde Ethereum için 14 zamanlı stokastik RSI'de aşırı satımlar olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe sat sinyali verdiğini görüyoruz arkadaşlar. ATR 14 indikatöründe volatilitenin düşük olduğu görünürken günlük genel veriler özetine baktığımızda Ethereum için indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğunu görüyoruz. Kret LBA Coin'e geliyoruz. Şu an saat 05.03 itibariyle güncel fiyatı 0,00273 dolar olan kredi için Fibonacci göstergelerine göre bugün gün içerisinde geçerli olan birinci direnç seviyesi 0,00279 dolar. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda göreceğimiz ikinci direnç seviyesi 0,00284 ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi 0,00291 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 0,00264, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 0,00260 ve burayı da kırması durumunda üçüncü desteğini 0,00252 dolardan alacağını görüyoruz. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde LBA Coin için 14 zamanlı stokastik RSI'de aşırı satışlar olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe sat sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatöründe düşük hareketli volatilite sinyali alınırken günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. THETA Network'a geliyoruz. Şu an saat 05.04 itibariyle güncel fiyatı 2,85 dolar olan THETA için Fibonacci göstergelerine göre bugün gün içerisinde geçerli olan birinci direnç seviyesi 2,91. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda göreceğimiz ikinci direnç seviyesi 2,98 ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi 3,09 dolar olacak. Destek seviyelerine bakıyoruz. Birinci desteğini 2,068. Fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda göreceğimiz ikinci direnç seviyesi 2,61 ve buradan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü destek seviyesi 2,49 dolar olacak. THETA için indikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı stokastik RSI'da satımlar olduğu görünürken 12,26 zamanlı MACD indikatörde sat sinyali veriyor. ATR 14 indikatöründen volatilitenin yüksek olduğu uyarısını alıyoruz ve günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Compound'a geliyoruz. Şu an saat 05.05 itibariyle güncel fiyatı 111,50 dolar olan Compound için Fibonacci göstergelerine göre gün içerisinde geçerli olan birinci direnç seviyesi 113,47 dolar. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda göreceğimiz ikinci direnç seviyesi 115,93 ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi 119,90 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 105,50, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 103,07 ve üçüncü desteğini ise 99,10 dolardan alacak arkadaşlar. Compound için indikatör verilerini değerlendiriyoruz. 14 zamanlı stokastik RSI'da satımlar olduğunu, 12,26 zamanlı MACD indikatöründe sat sinyali verdiğini görüyoruz. ATR 14 indikatöründe volatilitenin düşük olduğu sinyali gelirken günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğunu görüyoruz.
Chiliz'e geliyoruz. Şu an saat 05.06 itibariyle güncel fiyatı 0,175 dolar olan Chiliz için Fibonacci göstergelerine göre gün içerisinde geçerli olan birinci direnç seviyesi 0,179 dolar. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda göreceğimiz ikinci direnç seviyesi 0,183. Üçüncü direnç seviyesi ise 0,189 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 0,166. Fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 0,162 ve buradan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü desteğini 0,156 dolardan alacak arkadaşlar. Chiliz için indikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı stokastik RSI'de aşırı satışlar olduğu görünürken 12,26 zamanlı MACD indikatörü de günlük bazda sat sinyaline devam ediyor arkadaşlar. ATR 14 indikatöründe düşük hareketli volatilite sinyali alıyoruz ve günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğunu görüyoruz. Axie Infinity ile devam ediyoruz. Şu an saat 05.07 itibariyle güncel fiyatı 50,27 dolar olan Axie Infinity için Fibonacci göstergelerine göre bugün gün içerisinde geçerli olan birinci direnç seviyesi 51,40 dolar. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda göreceğimiz ikinci direnç seviyesi 52,65 ve üçüncü direnç seviyesi ise 54,63 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 47,44, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 46,21 ve buradan da aşağı düşmesi durumunda üçüncü desteğini 44,23 dolardan alacak. Axie Infinity için indikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı stokastik RSI'da satımlar olduğu görünürken 12,26 zamanlı MACD indikatörde sat sinyali veriyor. ATR 14 indikatöründe volatilitenin yüksek olduğu uyarısını alıyoruz ve günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğunu görüyoruz. MINA protokole geliyoruz arkadaşlar. Şu an saat 05.08 itibariyle güncel fiyatı 2,16 dolar olan MINA protokol için Fibonacci göstergelerine göre bugün gün içerisinde geçerli olan birinci direnç seviyesi 2,24 dolar. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda göreceğimiz ikinci direnç seviyesi 2,28 ve burayı da aşması durumunda göreceğimiz üçüncü direnç seviyesi 2,34 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 2,12, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 2,08 ve burayı da kırılması durumunda üçüncü desteğini 2,02 dolardan alacağını görüyoruz. MINA protokol için indikatör verilerini değerlendirdiğimizde 14 zamanlı stokastik RSI'de aşırı satışlar olduğu görünürken 12,26 zamanlı MACD indikatörde sat sinyaline devam ediyor. ATR 14 indikatöründe MINA protokolü için düşük hareketli volatilite sinyali geliyor ve günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğu görünüyor arkadaşlar. Audios'a geliyoruz. Şu an saat 05.09 itibariyle güncel fiyatı 0,824 dolar olan Audio için Fibonacci göstergelerine göre bugün gün içerisinde geçerli olan birinci direnç seviyesi 0,842 dolar. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda göreceğimiz ikinci direnç seviyesi 0,857 ve üçüncü direnç seviyesi ise 0,881 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 0,794, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 0,779 Ve üçüncü desteğini ise 0,755 dolardan alacağını görüyoruz. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde audio için 14 zamanlı stokastik RSI'de aşırı satımlar var ve 12,26 zamanlı MACD indikatörde sat sinyali veriyor. ATR 14 indikatöründe audio için düşük hareketli volatilite uyarısı gelirken günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğu görünüyor arkadaşlar. Gala'ya geliyoruz. Şu an saat 05.10 itibariyle güncel fiyatı 0,239 dolar olan Gala için Fibonacci göstergelerine göre bugün gün içerisinde geçerli olan birinci direnç seviyesi 0,244. Fiyatın buradan yukarı çıkması durumunda göreceğimiz ikinci direnç seviyesi 0,251 ve burayı da aşması durumunda üçüncü direnç seviyesi 0,262 dolar olacak. Destek seviyelerine baktığımızda birinci desteğini 0,222, fiyatın buradan aşağı düşmesi durumunda ikinci desteğini 0,216 ve burayı da kırması durumunda üçüncü desteğini 0,204 dolardan alacak. İndikatör verilerini değerlendirdiğimizde Gala için 14 zamanlı stokastik RSI'de aşırı satışlar olduğu görünürken 12,26 zamanlı MACD indikatörde sat sinyali veriyor. ATR 14 indikatöründe yüksek hareketli volatilite sinyali alıyoruz ve günlük genel veriler özetine baktığımızda indikatörlerin genelinin güçlü satış bölgesinde olduğunu görüyoruz. Günlük uyarımızı tekrarlamak istiyorum. Gün içerisinde işleme girmek isteyen kısa vadeli alım satım yapan arkadaşlarımızın işleme girmeden önce mutlaka kendilerine bir stop loss seviyesi belirlemelerini, işleme girdikten sonra ya da şu anda işlemde olan arkadaşlarımızın da her zaman için iş stop uygulamalarının faydanız olacağını tekrardan hatırlatmak isterim. Görüş, öneri ve sorularınızla birlikte yarın için analizini istediğiniz kripto para isimlerini videomuzun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Her sabah sizler için hazırladığımız bu videolarımızın içeriğinin faydalı olduğunu düşünüyorsanız sizler de kanalımıza destek olmak adına videolarımızı beğenmenizi rica ediyoruz arkadaşlar. Günlük videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yanındaki bildirim sekmesini açmayı unutmayın. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyor. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.